Kamu Bilişim Derneği tarafından bu yıl on ikincisini düzenlediğimiz Kamu Bilişim Zirvesi, on on üç Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında Antalya'da yapılacaktır. Zirvede her yıl olduğu gibi ülkemizi, milli teknoloji hamlesi, hedefimiz doğrultusunda ürün ve teknoloji üreten lider bir ülke haline getirmek, başta kamu bilişim çalışanları olmak üzere tüm bilişim sektörü arasında bilgi ve tecrübe paylaşımı sağlamak, yeni teknolojiler ve uygulamalar hakkında ortak akıl oluşturmaya katkı sağlamak hedeflenmiştir. Kamu bilişim yöneticileri ile teknoloji lideri firmaları Kamu Bilişim Zirvesi'nde buluşmaktadır. Sizlerle yılın en büyük zirvesinde buluşmak dileğiyle. Zirvede yerinizi ayırtmayı unutmayınız. İlgili sponsorluk başvurusu için kamu bilişim zirvesi nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bugüne kadar etkinliğimize sponsor olan firmalarımız. Ana sponsorlarımız. Platin sponsorlarımız. Yaka ipi sponsorumuz. Altın sponsorlarımız. Gümüş sponsorumuz. Yapay zeka sponsorumuz. Siber güvenlik sponsorumuz. Bulut bilişim sponsorumuz. Zirvede yerinizi ayırtmayı unutmayınız. İlgili sponsorluk başvurusu için kamu bilişim zirvesi nokta com adresini ziyaret ederek sponsorluk dosyasını inceleyebilir, yerinizi hemen ayırtabilirsiniz.